Burgaz Mahallesi eşrafından merhum Seyfioğlu Avni Çiftpınar vefat etmiştir. Cenazesi bugün öğle namazına müteakip Merkez Ulu Camii'nde kılınacak namazdan sonra aile mezarlığına defnedilecektir. Sevabını isteyen buyursun. Oğulları Hüseyin Çiftpınar, Ümit Çiftpınar, damadı Hasan Sandıkçı.
O fotoğrafı bu kahvede çektiler. Buyurun.
Eyvallah.
Oturun.
Sağ ol abi.
Benim adım Veysel, arkadaşım da Emre.
Benimki de Harun.
Biz zooloğuz abi. Ee, Anadolu Parsı üzerine bir araştırma yapıyoruz.
Ha, son canavarı yetmiş dörtte vurdular burada. Hatta o fotoğraftaki Ahmet vurdu. Böyle iki köy, iki gün iki gece sürek avı yapıldı. Peşine düşürüldü. Sonra ölüsünü buldular, leşini buldular bir yerde. Siz neyini araştırıyorsunuz daha bunun ya?
Ya biz aslında bu Köroğlu Dağları ve civar ormanları iyi bilen bir avcıyla görüşmek istiyoruz da.